Jdate, Yahudi bekarlar için özel olarak tasarlanmış bir çöpçatanlık uygulamasıdır. Bu uygulama, kullanıcıların inanç ve değerlerine uygun potansiyel eşleşmeler bulmalarını sağlar. Jdate, dünya genelindeki Yahudi topluluğuna yönelik bir platform olarak hizmet verir. Yahudi kültürü ve inançlarına önem veren bekarlar için Jdate, birçok avantajı sunar. İşte Jdate hakkında daha fazla bilgi. Jdate nedir? Jdate, Yahudi bekarlar için bir çöpçatanlık uygulamasıdır. Uygulama, kullanıcıların Yahudi kökenli ve Yahudi inancına sahip potansiyel partnerlerle eşleşmelerini kolaylaştırır. Jdate, üyelerine dini ve kültürel benzerliklere dayalı anlamlı ilişkiler kurma imkanı sunar. Jdate üyelik süreci. Jdate'e üye olmak için, kullanıcılar öncelikle uygulamayı indirmeli ve bir hesap oluşturmalıdır. Ardından, kişisel bilgilerini paylaşarak profil oluştururlar. Jdate, kullanıcıların Yahudi kökenini ve inancını doğrulamak için bazı kimlik doğrulama süreçleri uygulayabilir. Bu, kullanıcıların daha güvenli ve gerçekçi bir çöpçatanlık deneyimi yaşamalarını sağlar. Jdate'in özellikleri ve işlevleri. Jdate, üyelerine çeşitli özellikler ve işlevler sunar. Dini ve kültürel uyumluluk. Jdate, kullanıcıların dini ve kültürel benzerliklerine dayalı olarak eşleşmeler sunar. Bu sayede kullanıcılar benzer değerlere ve yaşam tarzlarına sahip potansiyel partnerlerle bağlantı kurabilirler. Gelişmiş arama seçenekleri. Jdate, kullanıcılara çeşitli arama filtreleri sunarak istedikleri özelliklere sahip eşleşmeleri bulma imkanı sağlar. Kullanıcılar, kriterlerine uygun profilleri filtreleyerek arama sonuçlarını daraltabilirler. Mesajlaşma ve iletişim. Jdate, üyelerinin birbirleriyle iletişim kurmasını sağlayan bir mesajlaşma sistemi sunar. Kullanıcılar, ilgi duydukları profillere mesaj göndererek iletişime geçebilirler. Etkinlikler ve topluluk. Jdate, üyelerine etkinlikler ve topluluk alanları sunarak sosyal bağlantıları güçlendirir. Kullanıcılar, benzer ilgi alanlarına sahip kişilerle tanışma ve etkileşim kurma fırsatı bulurlar. Etkinlikler. Jdate, düzenli olarak çeşitli etkinlikler düzenler. Bu etkinlikler, kullanıcıların gerçek hayatta bir araya gelerek tanışma ve sosyal bağlantılarını güçlendirme imkanı sağlar. Örneğin, etkinlikler arasında sosyal toplantılar, grup gezileri, yemek etkinlikleri ve kültürel etkinlikler yer alabilir. Bu etkinlikler, üyelerin samimi ortamlarda bir araya gelmelerini ve potansiyel eşleşmelerle daha yakın ilişkiler kurmalarını destekler. Topluluk. Jdate, kullanıcılarına özel topluluk alanları sunar. Bu topluluklar, benzer ilgi alanlarına sahip kullanıcıların bir araya geldiği dijital platformlardır.
Kullanıcılar, grup tartışmalarına katılabilir, konular hakkında fikir alışverişinde bulunabilir ve topluluk üyeleriyle bağlantı kurabilir. Topluluk alanları, kullanıcıların ortak ilgi alanlarına sahip kişilerle daha derinlemesine etkileşimde bulunmalarını ve sosyal bağlarını güçlendirmelerini sağlar. Jdate'in etkinlikler ve topluluk alanları, kullanıcıların sosyal bağlantılarını güçlendirmelerine yardımcı olur. Bu özellikler, kullanıcıların benzer ilgi alanlarına sahip kişilerle tanışma ve paylaşım yapma fırsatı elde etmelerini sağlar. Jdate üyeleri, etkinliklere katılarak gerçek hayatta tanışma imkanı bulabilir ve topluluklar aracılığıyla ortak ilgi alanlarına sahip insanlarla bağlantı kurabilir. Sıkça sorulan sorular. Jdate'e nasıl başvurabilirim? Jdate'e başvurmak için öncelikle uygulamayı indirip bir hesap oluşturmanız gerekmektedir. Ardından, kişisel bilgilerinizi sağlayarak profilinizi oluşturabilirsiniz. Jdate, bazı kimlik doğrulama süreçleri uygulayabilir ve kullanıcıların Yahudi kökenini ve inancını doğrulayabilir. Jdate'de ne tür ilişkiler arayan kişiler bulunur? Jdate, Yahudi bekarlar arasında anlamlı ve uzun vadeli ilişkiler kurmayı hedefleyen bir çöpçatanlık uygulamasıdır. Kullanıcılar, dini ve kültürel benzerliklere dayalı ilişkiler aramaktadır. Jdate, Yahudi topluluğuna özgü bir platform olarak, kullanıcıların Yahudi kökenli ve Yahudi inancına sahip potansiyel partnerlerle eşleşmelerini kolaylaştırır. Jdate'e katılan bekarlar, ortak inanç ve değerlere sahip kişilerle tanışma ve anlamlı ilişkiler kurma fırsatı elde ederler. Uygulama, dini ve kültürel uyumluluğa önem vererek kullanıcıların ortak ilgi alanlarına sahip potansiyel eşleşmeleri bulmalarını sağlar. Kullanıcılar, Jdate'de profil oluşturarak kendilerini tanıtır ve aradıkları ilişki türünü belirtirler. Uygulama, kullanıcıların tercihlerine ve arama filtrelerine dayalı olarak uygun eşleşmeleri sunar. Kullanıcılar, iletişim kurmak için özel mesajlaşma özelliğini kullanabilir ve etkinliklere katılarak diğer üyelerle daha yakından tanışma fırsatı bulabilirler. Jdate'in amacı, Yahudi bekarlara özel bir platform sağlayarak onların benzer inanç ve değerlere sahip potansiyel partnerlerle buluşmalarını sağlamaktır. Bu sayede kullanıcılar anlamlı ve uzun vadeli ilişkiler kurma fırsatını yakalarlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.